Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir abim var. Hem aynı memleketli, ayağının tozuyla böyle ziyaretimize geldi. Biz de dedik yayın alalım. Sevdiklerine güzel mesajları tabii olacak. Ee, sözü de fazla uzatmazdan bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım. Evet değerli abim, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız abi?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Artık dünyanın her yerinde izleneceksin. Sizi izleyenler açısından bir tanıyalım.
Ben Abdullah Balcılar, Rize'nin Salaha'nın Kömürcüler Köyü'nden.
Özgeçmişini, nerelisin?
bin dokuz yüz seksen üçte e, köyümü terk ederek İstanbul'a, Büyükada'ya yerleştim. Orada bir akrabam vasıtasıyla orada kaldım ve emlakçılık işi yapmaya başladım. Emekli eşim maliyeci, bir tane çocuğum olan, yani kardeşlerimi, köylümü, hemşerimi seven bir insan olarak böyle dünyanın bir ucundan bir yere gittiğim zaman yani böyle uzak gelmeyen ama sonucu da size rastladığım oldu, oldu bu, bu tanışmamız. Siz de bizi aldınız, çekime, yayına koydunuz. Size teşekkür ederiz. Yani bundan mutlu bir şey olmaz. Yani bu güzel bir şey. Yani e, diyeceğiniz bazı şeyler varsa ben cevaplayayım. Yani biraz daha yor-, yoruldum.
<laughs> Şimdi Abdullah abi, Rize'nin neresinde doğdun?
<laughs> Efendim. Ben Rize'nin Kömürcüler Köyü'ne doğdum.
Kömürcüler köyünden. Yaş kaç?
Yaş elli altı.
Ee, Abdullah Balcılar abimizin babasının ismini de zikredelim.
Muharrem Balcılar.
Muharrem, Allah rahmet eylesin e, babamıza.
Babamın ismi Muşi Muharrem diye anılır ama köyde birkaç tane Muharrem olduğu için e, Muşi Muharrem.
Evet. Baban kaç yaşında vefat etti?
Babam yetmiş sekiz yaşında vefat etti.
Memleketinde vefat etti.
Memlekette vefat etti.
Şimdi baba, baban rahmetli babam, babamı yüzde yüz tanır. Benim babam e, Rize'de esnaflık yapmış.
Tanır tabii.
Bakkal Hasan Çakmakçı diye.
Hı.
Kalaka Camisi'nin orada bakkalcıydı.
Orada benim dedelerim yatıyor. Kaleke Camisi'nin arkasında benim dedelerim yatıyor.
Evet.
Balcılar ailesinden.
Evet.
Son Efendi'nin e, orada bir akrabamız yatıyor.
Doğru.
İsmini unuttum.
Evet.
Orada iki tanesinin mezarı var. Biz o Kaleke Camisi'nin orada. Onlar sizin köyde, bize karşı köyünüzden. Hep bu yazında gittim, onları ziyaret ettim.
Aynen.
Yani Çakmakçı ailesini de çok iyi biliyorum.
Evet. Evet.
Arkadaşlarım var. Sizi de böyle candan kutluyorum. Böyle insana yakınlığınızda böyle bu bilgileri böyle bir arşiv yapmanız için size teşekkür ederim ayrıca.
Allah razı olsun.
Ee, yani, yani çalsın.
Me meşgul alalım. Evet.
Ee, Miraç Bey, soracağınız bir şeyler varsa.
Ee, şimdi Abdullah abi, e, Rize'de doğdun.
Hı.
E, Rize'de ne işle uğraştın?
Ben Çaykur'da çalıştım.
E, evet.
Bekardım. on altı yaşımdaydım. Yaşımı babam on sekiz yaptı.
Evet.
Çay, fabrikaya çalıştım da Çaykur'a hentbolcu olarak gittim. Ama Çaykur'dan baktım ki istikbali yok. Bıraktım. Ee, İstanbul'a geldim.
Şu telefonu bir meşgule alalım da.
Amcam
Değerli izleyiciler, şu anda yayındayken telefonu Heh, telefonu açık unuttuk. Evet, e, evet abi. E,
Şimdi ben Çaykur'da çalışırken handbolcu olarak Çaykur Spor'a transfer ettiler beni ama baktım ki bunun geçmişi yok, geleceği de yok dedim.
Çaykur'da
Böyle bir şey olmaz. Biz zaten fakir bir aileyiz.
evet.
Çalışmak zorundayız. Bıraktım geldim İstanbul'a.
İstanbul'a hangi büyük?
Büyükada'ya geldim. Büyükada'da benim amcamın oğulları vardı. Onun bir tanesi yanına yerleştim. Çiçekçilik yapmaya başladım. Oradan sonra çiçekçilikten sonra ben emlakçılık yapmaya başladım.
Güzel.
Şimdi o zaman bu zaman bu işleri böyle yapıyoruz, takip ediyoruz.
Çalışıyor.
Emekli oldum derken evlendim. yirmi dokuz yaşında.
O konuya e, geleceğiz. Abdullah abi, değerli izleyiciler soralım. Her e, yayın aldığımızda soruyoruz. Abdullah abimiz nasıl evlendi? E, görücü usulü mü, kaçarak mı, severek mi?
Ya ben nasıl evlendim?
Nasıl evlendin? <laughs>
Ben tapu dairesinde tapu işi yaparken tapu dairesinin karşısında vergi dairesi vardı.
Evet. Evet.
Orada bir kız gördüm, beğendim. Yani bana yengemiz Bingöllü.
Yenge nereli? Yenge Allah
Zaza Kürdü, ben Lazım ama niye nasıl anlaşıyorsunuz derseniz hiç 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 fark eden bir şey yok.
güzel, birbirinize olsun.
İnsanlar medeni olduktan sonra her insanla anlaşabilirsiniz.
Tabii. Evet.
Gayet de yirmi yedi yıllık da evliyiz. Bir tane çocuklarımız var. Yani karı koca evliyiz.
Maşallah, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Evimiz var. Yani bir çocuğumuz var.
Bir çocuk, erkek kız.
Bir oğlan çocuğum var. doksan, doksan doğumlu.
Güzel. Allah bahtını açık etsin.
Yani e,
Evet. Onu tamamen kapalı. Değerli izleyiciler, e, <laughs> abimiz de arıyorlar ama e, neyse yayını bitirelim. E, ondan sonra cevap verir. E, Allah e, çocuğun da bahtını açık etsin.
sağ ol cümlemizin.
E, Bingöllü olsun değerli izleyiciler, nereli olursa olsun, benim kendi gelinim de Yozgatlı, gayet iyi. Onun için önemli olan anlaşabilmek.
Benim akrabamın kızı Bingöllülere evli, Bingöllerin kızı bende.
Evet.
Yani bakın bu çok enteresan.
Bingöl'de çok dostlarımız var.
Tabii ki Bingöl, Kürt diye bir şey yok.
Çok.
İnsandır, insan.
Evet, evet, evet.
Bu orada doğmuş, oraya, o yerde büyümüş diye Kürt diyorlar. Aslında bu nasip tabii ya.
Şimdi nasip bir şey değil mi Ali abi? Şey, ama, e, Abdullah abi Rize'de kalmış olsaydı Rize'den evlenirdi. Biz de hep aynı geldik geldik buralara.
Ben hatta sizin köyünde bile evlenecektim.
Öyle mi?
Evlenecektim ama yani kendime güvenemedim.
<laughs> Evet. Nasip, nasip. Evet.
Dedim ki hayatımı, hanıma değil, çocuk hayatımı kurtarayım dedim ya.
Kurtarayım ondan sonra. Evet.
Her şey evlenmekle bitmiyor.
Nasip, evet.
Evlendikten sonra başlıyor.
Doğru, doğru. Evet.
Ama kısmet olmadı.
Evet.
Yani bizim köyde evlenmemiz ama iki kardeşim de köyümüzden evli olduğu için ben köyümden evli gibi sayılıyorum kendimi.
Evet.
Yani o anlamda mutluyum.
Öyle tabii. Memlekette çaylar var. Kim kesiyor Abdullah abi?
Çaylarımızı yarıcı kesiyor.
Yarıcı kesiyor.
O, gidiyoruz, çay alıyoruz, kuru çay alıyoruz.
Gidiyorsun memlekete. Evet.
Yarıcımızdan da memnunuz. Yani yerlerimiz de güzel, kapımıza araba yolu geldi.
Hep aynı memnunuz.
Yerlerimiz farklı bir yer oluyor. Yani tatil köyünde daire almana, yazlık almama gerek yok. Köydeki evi tablet yaparım, orada otururum yazın. O tatil köylerinden daha iyi, daha güzeldir. Tavsiye ederim.
Evet.
Bizim köylerimiz tatil köylerinden daha farklı.
Yalnız yenge, yengemiz alışabildi mi? Memleketi sevdi mi?
O orayı çok istiyor da onu ben getirmek istemiyorum.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Çünkü evi biraz modernize yapmak istiyorum ki yani hanımı bir gün götürdüm, dereden geri geldi.
Evet, yaparsın inşallah.
Bir başkasının evinde on beş gün kaldık, İstanbul'a geri döndü.
Evet.
Benim evime daha benim eşim çıkmamıştır.
Evet.
Ama şimdi beş altı senedir yol gelmiş kapımıza.
Evet. Yapınca şimdi artık diyorsun.
Evimize biraz masraf var, onu da yapacağız.
Hayır.
Yerlerimiz çok güzel, bahçelerimiz var, armutlarımız var, meyvelerimiz var. Yani ceviz ağaçlarımız, e, incirlerimiz var, kavak incirleri. Yani bugün hiçbir yerde göremeyeceğin köyün en şey inciri bizim bahçemizde. Yani en güzel yenecek incirleri. Köye bekleriz incir yemeye.
Hiç olmasa ne demek artık şimdi sonra daha dostluğumuz devam edecek, daha e, pekinleşeceğiz.
Hı.
E, zaten bizim gayemiz e, böyle birbirlerimize bu gurbet olayı öyle bir şey oldu ki artık e, yeni nesil e, büyüklerini, eşini, dostunu, hatta kardeş çocukları bile e, kendi amcasının çocuğunu tanımayan kişiler var.
Tanımıyor hale geldi. Tabii ben geçen gün cenaze vardı yazıcıların.
Evet.
Ee, Samandıra'ya iki tane kardeş çocukları, amca çocukları, babalar amca çocukları birbirlerini tanımıyorlar. Tanıştırdım onları. Ne kadar hoşuma gitti bilseniz. İki kardeş çocukları birbirlerini, torunları birbirlerini tanımıyor ya. Böyle bir şey var mı ya?
Onun için e, evet.
Bu internet çıktı, insanlar birbirini kaybetti yani. Bu iyi bir şey değil.
Tabii. Şimdi bu yayınlarda, yayınlar artık herkes birbirini daha iyi e, tanıma açısından güzel bir araç.
Vallahi sizi tebrik ederim. Siz böyle bir işe girdiğiniz için. Siz bence oranın en kutsal insanısınız.
Eyvallah, sağ olun.
Yani böyle bir şeyleri birbirlerini tanıştırmak, bizim sizin vasıtanızda birkaç kişi daha tanımak yani çok güzel bir şey.
Estağfurullah, Allah razı olsun. Evet.
Yani
Belki, belki de çok önceden görmüştüğümüz birbirimizi var ama yıllar geçince insan unutuyor görüşmeyince.
e, tabii ki insan,
Ama şimdiden sonra artık e, rahatlıkla birbirimizi tanıyabileceğiz.
e, tabii ki muhakkak ki siz adaya geldiğinizde bizim haberimiz olsun.
Daha farklı bir dostluğumuz var.
Çünkü adada bizim kırk kırk senede geçmişimiz var.
İnşallah te- telefonlaşacağız, e, telefonları alacağız.
kırk senede geçmişimiz var. kırk sene.
Evet.
Ben köyümdeki çocuğu tanımıyorum ama adadaki çocuk beni tanıyor.
E, evet, değil mi? Vardı o çok tanıdıklar vardır da.
Yani bizim köyde orada otuz hane var.
Evet.
Bizim köyde orada Hasan Kazal var bizim.
Ama güzel değil mi? Kafa dinlenecek yer. Ben e, bir gün kaldım orada merkez yere düğüne gelmiştim daha doğrusu.
Tabii ama şimdi bozuldu. Şimdi çok kalabalık oldu orası. Çok kalabalık oldu.
Çok aşırı kalabalık.
Yani sizi bekleriz ama sonbaharda, ilkbaharda çok farklı oluyor.
İnşallah.
Ve ben geçen gün Burgaz'a gittim. Adaların ada olduğunu gördüm. Ee, Büyükada Milli Park'a dönmüş, dönüşmüş. Çok kalabalık oluyor. Yazlıkçı rahatsız oluyor ama Burgaz Adası hakikaten adaların böyle eski kalma, Rumlardan kalma bir adalar. Adalara biz sonradan geldik. Adalar Rumların vatanıdır. Yani beş yüz yıllık, bin yıllık Rumların gelmişi geçmişi orada.
Evet.
Onlar da çok iyi insanlar. Rumlar, Rumlar deyip geçmeyin.
Evet.
Yani bize benzeyen tarafları çok vardır.
Tabii.
Kültürleri farklıdır ama bizden çok bağdaşık. E, onların dinleri bizim din, e, şeyleri, insanlar çok bağdaşık bir insan bizimle beraber. Biz onlarla da kardeşiz.
Yani, yani insanoğlu hep kardeştir. Yabancısı da olsun, yani batılı da olsun, Müslüman olsa kardeştir.
Evet.
Ama insanlar böyle e, politikadan dolayı sen Müslüman değilsin, sen gavursun, sen benim kardeşim değilsin olduğu zaman bu olmuyor.
Doğru. O olmaz. O, o, o yanlış.
Çünkü insanlar bir ana babadan doğdukları için sonradan ayrılmışlar.
Evet. Doğru.
O ilgilendirmiyor.
Abdullah abi unutmaz da siz kendiniz kaç kardeştiniz onu da?
Biz dört kardeşiz. En büyükleri, en büyükleri benim.
Kız erkek. Evet.
Babamın ismi Muharrem. Mışı Muharrem derlerdi babama.
Allah rahmet eylesin.
Babamın ikinci eşinden biz olduk. Torunları gibiydik babamın.
Evet.
Babam bizi yaşlığına büyüttü. kırk beşinden sonra evlendi, bizi büyüttü.
Evet.
Fakirdi ama çok gururluydu. Deniz yollarında gemilere çalışırdı.
Ne güzel.
Gemilere çalışırdı. Ve o zamanki zenginlere ekmek verirdi. Ee, eski, şimdiki zenginlere o zaman ekmek yedirirdi.
Aslında aslında fakirlik bir yerde daha güzel. Niye biliyor musun?
Fakirlik çok güzel. İnsanları çok unutuluyor.
Zengin olunca insanlar
Fakir insan herkesi tanır ama zengin insan herkesi tanımaz. Zengin zengin tanır ama fakir herkesi tanır. Fakir fakiri ve zengin olur, herkesi tanır.
işte evet. Çünkü eski adamlar bir farklıydı. Tamam, öyle güzel zenginlerimiz var. Böyle gururlu, kibirli olmayan, yardımsever insanlarımız da var. Ee, ama genellikle yüzde yetmiş diyelim böyle e, zengin insanlar e, gariban insanlara biraz hor görüyorlar.
Hor görüyor ama o hiç yani iyi bir şey değil.
Evet. Eski eski insanları arıyoruz. Eskiden çocukluğumu ben kırk dokuz yaşına geldim. Çocukluğumda farklı bir saygı sevgi vardı. Ee, şimdi de yani e, biraz zayıflamış ama inşallah aileden kaynaklanan e, şey abi. Ee, aranıyorsun bu arada. E, ha, Abdullah abi.
Yok yani efendim cenazemiz geçmesin.
Abdullah abi değil mi? Evet, ha, cenazemize gideceğiz zaten beştedir.
Cenazemiz var. Cenazemiz geçmesin. Hı.
Ee, son olarak e, güzel bir sohbet oldu.
Hı.
Ee, sevdik, sev, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Teşekkür ediyorum ailenize, size. Ben yani
Yani evet, Rize'de, Avrupa'da.
ne söyle sevdiklerime buradan sevgi dolu selamlarımı, sağlık ve mutluluklar diliyorum. Ee, insanlar birbirlerine yakın, her zaman yakın, e, her zaman e, küçüklerine saygı, büyüklerine sevgi olsun istiyorum. Yaklaşımları böyle kızarak değil, sinirlenerek değil, böyle e, güzel bir şekilde olsun. İnsanlar birbirlerini sevsinler, insanlar hediyeleşsinler. Hediyeleştiğiniz zaman insan insanı sevindiriyor, insan daha farklı bir şekle giriyor.
Evet.
Bunu yapsınlar. Dediklerim kötü bir şey değildir. Bunları yapan insanlar mutlu olurlar. Muhakkak ki mutlu olurlar. Ben böyle yapıyorum, mutlu oluyorum. Tavsiye ederim. Yani sevdiklerine hediye alsınlar. Sevdiklerini fakirlere de gizli olarak sevindirsinler. Fakiri sevindirmek kadar güzel bir şey yoktur. Ee, onun mutluluğu hiçbir şeye değişilmez. Paraya pula değişilmez. Bu yayında siz bana yer verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Yani soracağınız bir şey varsa daha devam edelim.
Abdullah abi, e, yayınlar arşivde oluyor. İnsanoğlu öyle gider. Yeni doğacak nesiller artık dedelerine, akrabasını görmüş olacaklar. Böyle bir yayıncılık yapıyoruz Miraç T V olarak. Zaten dinliyorsunuz, izliyorsunuz. E, ben de size çok teşekkür ediyorum. E, yayınımıza katıldın.
Bir şey değil.
E, tekrar ayağına sağlık. Allah e, ailece huzurlu, mutlu hayat geçirmeniz nasip etsin.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
E, ben teşekkür ediyorum. E, yayından e, bir el sallayalım, yakışıklı bir el.
<laughs> Sağ ol.
Sonra son kalan sohbetimize devam ederiz. Bu arada çekimi yapan değerli Yüksel Çakmakçı abime de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun.
Kameramana teşekkür ediyoruz.
E, kamera e, biraz yoruldu moruldu ama sağ olsun.
Yani oraya ayaklı bir ayaklı bir kamera mı koyman lazım?
Onun da güzel katkıları oluyor. Evet.
Kameramanı yoruyorsun.
Var o şey de var. O alışık, güçlü, kuvvetli.
<laughs>
yüz kiloyu bile kaldırıyor.
Yok, yok.
<laughs> Bir yakışıklı da sallayalım.
Teşekkür ediyoruz kameramana.
Evet.